Bugün evde lahmacun yapıyoruz ama klasik usul değil. Hazır yufkayla fırında incecik ve çıtır çıtır bir lahmacun oluyor. Bunu yapmak o kadar kısa sürüyor ki zamandan tasarruf etmek isteyenlerin bu tarife bayılacağına eminim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldin. Tarife geçmeden önce senden ricam kanalıma abone değilsen abone olmayı, devamlılığım için videoyu beğenip ufak da olsa yorum yapmayı unutma. Şimdi tarife geçebiliriz. İç harcını hazırlamaya başlayalım. 500 gram dana kıyması kullandım bu tarif için. 1 adet büyük kapya biberi minicik olacak şekilde doğradım. Eğer ki kapya biberiniz küçükse 2 tane de kullanabilirsiniz. 1 adet yeşil biber ve 1 adet de büyük boy soğan kullandım. Robottan geçirmiyorum. Kendim bıçakla minik minik doğruyorum hepsini. 2 yemek kaşığı dolu dolu biber ve domates salçası kullanalım. Göz kararı sıvı yağı ekledim. Ben acı sevdiğim için 1 tatlı kaşığı isot kullandım. 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber kullanıyorum. Siz acı sevmiyorsanız bu miktarları çay kaşığı olarak da azaltabilirsiniz. Büyük bir kase dolusu domates püresi ekledim. Eğer ki domates püreniz yoksa 2 veya 3 adet domatesi rondodan geçirip ekleyebilirsiniz. İç harcınıza bunu bir anda koymayın. Harcı karıştırıp kıvamına bakarak domates püresini ekleyin. Size şöyle yakından da iç harcımın güzelliğini göstereyim. Şimdi sıra geldi yufkanın üzerine süreceğimiz sosu hazırlamaya. 2 yemek kaşığı dolusu unu bir kaba alalım. 1 çay bardağı kadar suyu un üzerine ilave edelim ve çırpıcı yardımıyla topak kalmayacak şekilde sosu çırpalım. Bu sosu yapmamızın sebebi yufkanın fırında kurumaması ve iç harcın yufkaya daha iyi tutunması. Büyük bir fırın tepsisi kullandım. Yufkanın yapışmaması için altına yağlı kağıt serelim. Bu tarif için 2 veya 3 adet yufka gerekiyor. İç harcına koyduğunuz miktara göre yufka adedi değişkenlik gösterebilir. Yufkanın günlük taze yufka olmasına dikkat edelim. Ben bu tarifi öncesinde marketten aldığım yufka ile denemiştim ve istediğim sonucu elde edememiştim. Bayağı bir kuru olmuştu. Günlük taze yufka ile yaptığım zamansa anladım ki kullandığımız yufka bu tarif için önemli bir faktör oluyor. Günlük taze yufka kullanıyorsanız eğer ki gönül rahatlığıyla benim bu verdiğim tarifi yapabilirsiniz. Harika bir lezzet oluyor. Bir adet yufkayı tepsiye serelim. Kalan kenarlarını içe doğru katlayalım. Dört ucunu da içe doğru katladıktan sonra hazırladığımız sosu kepçe yardımıyla yufkanın üzerinde gezdirelim. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde bu sosu sürelim.
Hazırladığımız iç harcı yufkanın üzerine pay edelim. Hazırladığımız lahmacun harcını çok kalın olmayacak şekilde yaydıralım. Kalın olursa yufka yumuşar, ince olursa tam lahmacun kıvamı olur. Fırında yanmaması için kenarlara çok taşırmamaya dikkat edelim. İç harcı yufkaya eşit bir şekilde yaydırdıktan sonra önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında, fırının en alt kademesinde tahmini olarak 15 dakika boyunca pişirelim. Fırından fırına göre pişirme süresi değişkenlik gösterebileceği için fırını ara sıra kontrol edelim. Evet arkadaşlar, lahmacun fırından çıktı. Etrafı mükemmel bir koku sardı diyebilirim. Pizza keseceği ile 4 parçaya bölüyorum. Şöyle hemen bir dilimini aldım ve size lahmacunun güzelliğini yakından göstereyim. Fırından çıkınca incecik, çıtır çıtır. Bu tarifin en güzel yanıysa hamur yoğurmaya uğraşmıyorsunuz. Hamur açma derdiniz yok. Eğer bu tarifi denersen yorumlara denedim yazmayı unutma. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik kıymetli arkadaşlarım. Bu tarz farklı tarifler gelsin diyorsan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.